Orbital yayınları TYT Kimya Soru Bankası S testi sabit oranlar yasası 2 test 3 ile birlikteyiz. Birinci sorumuzda demir üst sülfit bileşiğinde demir ve kükürt elementlerin kütlece birleşme oranları verilmiş. Demir elementinin kükürt elementine kütlece birleşme oranı 7 bölü 6'ymış arkadaşlar. Bu da şu demektir 7 gram demir elementi 6 gram kükürt elementi ile 13 gram Bileşiği oluşturuyor demektir. Buna göre grafikte gösterilen X 10.5 gram demirden kullanıyoruz. Gördüğünüz gibi 10.5 gram demir elementi 7'nin 1.5 katı arkadaşlar. 7 çarpı 1.5 10.5 yapar. O zaman bunda ile çarparsak 9 gram kükürt kullanıyoruz demektir. X değerimiz 9'dur. 12 gram kükürt ile kükürtten 12 gram kullanırsam 2 katını almış oldum. O zaman 7'nin 2 katı 14 yapar. 23'ün 2 katı da 26 yapar harcanan ve oluşan değerler budur. E, 21 gram demir birleşir ifadesi. E, 6-12 gram ifade yanlıştır arkadaşlar. 21 gram demirle yeterince 21 gram demir 3 katı yaptı 7'nin. O zaman 6'nın 3 katı 18 yapar. 13'ün 3 katı da 39 yapar. 39 gram bileşik elde edilir ifadesi doğrudur. İkinci sorumuzda 1 gram hidrojen ile 16 gram kükürdün tam olarak birleşmesi sonucu 17 gram H2S bileşiği elde ediliyor. O zaman e, hidrojenin kükürde birleşme oranı 1 bölü 16'dır arkadaşlar. E, i̇fadesinin kanunlarından hangileriyle ulaşılabilir? Bu da şu demekti: 1 gram hidrojen 16 gram kükürt ile 17 gram bileşik oluşturuyor. Dolayısıyla kütlenin korunumu kanununa ulaşabiliriz. Sabit oranlar kanununa ulaşabiliriz. Ama katlı oranlar kanununa ulaşamayız. Katlı oranlar kanunu için iki element arasında birden farklı bileşiklerin oluşması gerekiyor. Burada sadece haşkes bileşiği ile alakalı bilgi verilmiş. Üçüncü sorumuzda x2y bileşiğinde x elementinin kütlesinin y elementinin kütlesine oranı 2 bölü 5. Dolayısıyla 2 gram x 5 gram y ile birleşiyor. 7 gram bileşik oluşturuyor. Oranını yazdım. Buna göre eşit kütlede x ve alınarak 35 gram x2'ye elde edilirken buradan 35 gram elde etmek istiyoruz. 7'nin 5 katı. O zaman 5'in 5 katı 25 gram Y, 2'nin 5 katı 10 gram da X reaksiyona girer. Hangi elementten kaç gram artar diyor. Eşit kütlede ifadesinde arkadaşlar kütlesi büyük olana göre eşit kütlede alınır. 25 gram Y'den 25 gram da X'den alırız. 25 gram Y tamamen tükenir sıfıra iner. Ama 25 gram X'in 10 gramı tükenirken 15 gramı artar. 15 gram X'ten artar. Dördüncü sorumuzda x ve y elementlerinden oluşan bir bileşikte x ve y kütleleri tabloda verilmiştir. Buna göre tabloda yer alan m değeri nedir? x'in kütlesi m, y'nin kütlesi 12, x'in kütlesi, 2 .8, 2 .8, kütlesi 2.8, 2.8, y'nin kütlesi 4.8, 28'e 48, 14'e 24, 7'ye 12. Oranımız 7 bölü 12'dir arkadaşlar. Yani 7 gram X ile 12 gram Y tam olarak reaksiyona girmektedir. Burada da 12 gram Y kullanıldığına göre M değerimiz 7'dir. 5. sorumuzda bakır 2 oksit bileşiğinde elementlerin kütlece birleşme oranı 4'tür. Hemen şunu yazıyorum. 4 gram bakır, 1 gram oksijen ile 5 gram bileşiği oluşturdu. Eşit kütlede altına çizdim. Bakır ve oksijen alınarak gerçekleştirilen tepkime de bakır 2 oksit bileşiği elde edilirken 4.8 gram madde artıyor. Buna göre başlangıçta alınan karışım kütlesi ne kadardır? Eşit kütlede alındı dediği zaman büyük olana göre almam gerekiyor. 4'e 4 gram aldım her ikisinden. 4 gram bakırın tamamı tükenirken oksijenden 1 gram tükendi. 3 gram arttı. Oksijenden 3 gram artıyor arkadaşlar bakın. 4'er gram aldığımda. Ama ben hani diyor 4.8 gram madde artıyor diyor. 3 gram oksijen arttığı zaman başlangıçta 4 gram oksijen almış oldum. Dolayısıyla 4.8 gram oksijen arttığında başlangıçta alacağım oksijenin miktarı ne kadardır diye orantımı kurdum arkadaşlar. 4.8 çarpı 4 bölü 3 gitti. Şurada 1.6 kaldı. E, o da 6.4 gram yapar. Başlangıçta almam, almam gereken oksijen miktarı 6.4. 4 gram. Tabi tamam reaksiyona girmiyor. Eşit kütlede aldığım için 6.4 gram da bakır alacağım. Dolayısıyla 12.8 gram olacak başlangıçta karışımın kütlesi. Altıncı sorumuzda 8 gram x, 18 gram y'nin kapalı kapta gerçekleşen tepkimesinde en fazla 10 gram x elde ediliyor. Bak, x'ten 8 gram alıyorum, y'den 18 gram alıyorum ama elde ettiğim bileşik 10 gram. Dolayısıyla şuradaki y'nin tamamen tükenmesi mümkün değil. Çünkü 10 gram elde ediliyor. Tamamen tükense 18 gram olmuş olacak. Gerçekleşen tepkimesine en fazla ifadesinden dolayı. Dolayısıyla x'im tamamen tükeniyor ama buradan 2 gram tükeniyor. Buradan da 10 gram oluşuyor demektir arkadaşlar. 16 gram y'den artıyor demektir. 16 gram x artmıştır ifadesi yanlıştır. 16 gram y artmıştır ifadesi doğrudur. Tepkimeden sonra ortamda iki farklı türde madde bulunur. Bir Y, bir de bileşik bulunacak. İfade doğrudur. D şıkkı doğru cevaptır. Yedinci sorumuzda bakır, kükürt, oksijen elementlerinden oluşan bir bileşik analiz edildiğinde yüzde kütlece, yüzde kırk bakır. Oksijenin kütlesi kükürtün kütlesinin iki katı oluyor. Evet 100 gram aldığımda arkadaşlar şöyle yapayım. Cu, Se, O. 100 gram alırsam 40 gram buna aittir. Geriye kalan 60 gramı kükürtlü oksijene aittir. Oksijen kütlesi kükürdün kütlesinin iki katı olduğuna göre o zaman kükürt 40, oksijen de 20 demektir arkadaşlar yüzde olarak. Tekrar bakayım. Oksijenin kütlesi kükürdün kütlesinin iki katı olduğuna göre o zaman oksijen 40, kükürt de 20 demektir. Hemen düzelttim. Oksijenin kütlesi kükürdün kütlesinin iki katı olduğuna göre. Bir bilgileri veriliyor. Buna göre oranımız arkadaşlar 2, 1, 2 oranı vardır kütlece bakır kükürt oksijen arasında. 8 gram bakır 16 gram kükürt. Bundan 8, bundan 16, bundan 8 kullanıyoruz. 4 katı olduğuna göre bunun 4 katı reaksiyona girecektir. 4 gram bunun da 4 katı reaksiyona girecektir. Yani bakır ve oksijen tamamen tükenirken kükürtten 4 gram tükenecek. Geriye kalan 12 gram artacaktır. 8 gram bakır ile 16 gram kükürt ve 8 gram oksijen birleşir ifadesi yanlış olur. Çünkü 8'e 4'e 8 birleşiyor. 2'ye 1'e 2 oranımız var arkadaşlar. Evet, bir eşit kütlece yüzde %20 kükürt bulunur ifadesi doğrudur. Zaten ilk başta onu hesapladım. %40, %20, %40 şeklinde bulunuyor. Eşit kütlede bakır, kükürt, oksijen kullanılırsa büyük olana göre alıyorduk. Her isimden 2'şer gram alacağız. Bakır 2 tamamen tükenecek. Buradan 1, buradan da 2 tamamen tükenecek. Kükürtten artan madde miktarı bakırdan harcanan madde miktarının yarısıdır. Buradan 1 gram artacak. Bakırdan harcanan da 2 gram olduğu için yarısıdır ifadesi doğrudur. 8. sorumuzda x-y bileşiğinde x elementinin y elementi ile kütlece birleşme oranı 7 bölü 8'dir. 7 gram x 8 gram y ile birleşiyor. 15 gram bileşik elde ediliyor orandan. Buna göre 45 gram x-y bileşiği oluşurken 45 gram bileşikten elde etmiyorum, etmek istiyorum 3 katı. 8'in 3 katı 24, 7'nin 3 katı da 21 yapar. Harcanan miktarları bulduk. Kaç gram x yeterince y ile artansız olarak tepkimeye girer ifadesinde cevabımız C şıkkıdır. 9. sorumuzda D, fosfor pentoksit bileşiğinde fosfor ve oksijen elementler arasındaki kütlece birleşme oranı bulmak istiyoruz. Niceliklerden hangileri tek başına verilmesi yeterlidir? Bileşikteki fosfor ve oksijen elementlerin kütlelerini bilirsem kütlece birleşme oranını bulurum. Fosforun kütlesi oksijenin kütlesine oranı bileşikte fosforun kütlece yüzdesini bilirsem o zaman geriye kalan kısım da oksijenin yüzdesidir. Örneğin yüzde 30 fosfor diyorsam yüzde 70 de oksijene ait olur. 3 bölü 7 çıkar. Yine bulurum. Bileşiğin kütlesi yeterli olmaz arkadaşlar. Bileşi oluşturan elementlerin kütlelerini bilmem gerekiyor. Bileşiğin kütlesini değil. Onun için de cevabım 1 ve 2 değişik. 10. sorumuzdayız arkadaşlar. X ve Y elementlerinin X, -y bileşiğini oluşturma süresince X ve Y kütlelerindeki değişim aşağıdaki grafikte verilmiştir. Buna göre 26 gram X, 24 gram Y kullanılarak en fazla kaç gram X, Y bileşiği elde edilir? Hemen şöyle yazayım. X ile Y bir araya geldi. X, Y bileşiğini oluşturdu. X'den başlangıçta 8 gram aldım. Y'den de başlangıçta 8 gram aldım. Y'deki 8 gram tamamen tükendi. Sıfıra indi. Ama X'den 6 gram kaldı. 6 gram kaldı, 2 gram harcandı arkadaşlar. Dolayısıyla kütlece birleşme oranının 1 bölü 4'tür. Ee, 1 gram e, X'in kütlesinin Y'nin kütlesine oranı 1 bölü 4'tür. Buradan da anlayacağım neydi? 1 gram X, 4 gram Y ile artansız tepkimeye girdiğinde 5 gram bileşik elde ediliyor. Sonucunu çıkartmam gerekiyor. 26 gram X'ten 24 gram Y'den, 24 gram Y'nin tamamen tükendiğini kabul edersem, gördüğünüz gibi 6 katı. Bunun da 6 katını aldığım zaman arkadaşlar. Bunun da 6 katını aldığım zaman 6 gram x'ten harcarım. Ee, x'ten aldığım miktarda 26 gramda 20 da x artar. Bana oluşan bileşiğin kütlesi sorulduğuna göre 6 katını almıştık. 30 gram bileşik oluşur. Doğru cevabımız A şıkkıdır. 11. sorumuzda yukarıdaki magnezyum oksit bileşiğinin magnezyum ve elementlerinden oluşması sırasında harcanan madde miktarları verilmiştir. Buna göre deneylerde kullanılan magnezyum veya oksijen miktarları X, Y, Z aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir? X 16 2.4 e, Y 48 magnezyumdan 48 kullandığımda 3. deney neticesine göre oksijenden 32 kullanıyorum arkadaşlar. 16'nın katları o zaman oran 3 bölü 2 yani 3 gram magnezyum 2 gram oksijen ile 5 gram bileşik oluşturuyor. Sonucunu çıkartırım ben buradan. O zaman 16 gram oksijen kullanıyorsam 8 katı. 8 katı 24 gram magnezyum yapar. X değerim 24 olması gerekiyor. Y değerime geçtim arkadaşlar. 2.4 gram e, magnezyumdan kullanıyorsam o zaman 1.6 gram oksijen kullanmam gerekiyor. Y değerim 1.6. X 24. Y 1.6. Z'ye geçtim. 4.8 gram bundan kullanıyorsam 2'nin... E, 8 olsa 24 katı. 2.4 katı. O zaman bunu da 2.4 katına alırsam 7.2 gram yapar. 7.2 gramda magnezyum kullanmam gerekiyor. 24, 1.6, 7.2. Doğru cevabımız aşıkkıdır. Yeni bir teste tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.